Yakala tut oyuncağımızı hemen gösterelim hadi anneye. Oo, hadi Ege. Başladık. Hadi bakalım geç karşıya şimdi. Ben şimdi atıyorum. Bakalım yakalayabilecek misin? Dur ben şu diğer elimi atayım sana daha güzel atarım hadi. Hazır mısın? Atıyorum. Vay! <laughs> Yakaladım. Oh sen beşik attın bana ama ya. Hadi bakayım geliyor.
Hadi Ege yakala.
Dur baba.
Ah! Hazır mısın?
Bakalım kim kazanacak?
Ah kaçtı top.
Ah top burada Ege ya.
Şimdi sen at bakalım bana.
Vurdun ama.
Evet vurdum ama tutmadı.
Aa, sen kazandım artık yap.
Hadi at bakalım şimdi.
Kafandan gözünü kesecek.
Hayır öyle bir hırslı olacak ki sanki kavurma patlatacak gibi. Hadi geliyor. Geliyor tut tut. <laughs> Yakaladı Ege.
Oo.
Yakaladı. Ege bana hırslı mısın? Atıyorum tut. Hadi. <laughs> Kafanda patladı Ege.
Ege sen de ona.
Aha yakaladım.
Oo.
Geliyor. Geç karşıya.
Ege sen de tut ama.
Sen de böyle tut elini.
Aletle tut.
Aynen tut bakayım. Ah kaçtı. İsabetsiz attım.
Çok.
Yine yakaladım.
Ve
Şimdi atıyorum. Niye yakalamamamalıyım? Evet karşıya atıyorum. Kimse yok orada. Ah! Yine yanlış yere attım ya. Şimdi geliyor.
Ege sen de hızlı bir şekilde at bence artık.
Yakaladım. Çok hızlı atıyor zaten. Bak yine yakaladı.
Oo. Sen de yakala Ege.
Ah.
atamadın, atamadın, atamadın.
At bakalım. At bakalım. Top alıyorum atıyorum. Top alıyorum atıyorum.
Hadi Ege topu al babaya at.
Yine yakaladı. Aa Ege de yakaladı.
Ah Ege de yakaladı.
Geliyor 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 geliyor.
Ha.
Ah! Ege elinde yakaladı.
Vay, havada yakalanma.
Geliyor. Ege de yakaladı.
Evet. Ege de sanki düşmanına atıyor.
Ege düşmana atıyor aynen dediğin gibi. Düşman mısın lan? Atıyorum. Tut yakala. Ah yine yakaladı Ege.
Bu ne be?
Oo, Ege göbeğe Acıdı. Çok büyük acıdı gözüm.
Yakala Ege yakala. Aferin oğluma.
Oh, bu sefer de bacağını Hop yakaladım. Geliyor.
Gelecek.
Ah gitti yanlış yere attı.
Hadi Hadi benim.
Hadi Ege yakala şimdi sıra sende.
Geliyor. Hı? Ah!
Sen at.
Oh! Oğlum çok acıdı lan. Çok acıdı.
Hadi düzgün at Ege yakalasın.
Ben de böyle attım Ege. Sen yakala. Ege yanlış yere attım.
La.
Şimdi sana bir atacağım kafana gelecek.
Sizinki.
Bam!
Baba ben gelemedim.
Yakaladım.